Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. FIFA'ya kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle günlük giriş ödülümüzü alalım bakalım, oyuncu mu veriyor? Aynen öyle, bakalım hemen şöyle oyunumuzu açtık. Ganchola Romas. Güzel güzel abicim, hemen şöyle devam edelim. Takasla makasla bir şeyler satarız arkadaşlar. Şöyle hemen görev kısmına gelelim. Burada bir ödülümüz varmış. Şöyle hemen ödülü toplayalım. Zınk. Tümeni aç abicim, tümeni aç. Devam et abicim, devam et. Şimdi geri gelelim abicim. Takıma gelelim. Şimdi oyuncumuzu çalıştır diyelim abicim. İlk 11'imde var mı ki bunlar? Bir bakayım arkadaşlar. Dur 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 dur. Geliştir abicim. Onayla. Yok daha herhalde ilk 11'imde. Neyse arkadaşlar, yükseltmiş olduk. Güzel güzel, genimiz arttı mı ki? Oo bak şunu istiyor şimdi. Derece falan yükseldi bak. Geni 15 oldu. Güzel güzel. Güzel, gene 15 oldu. Az önceki oyuncum. Bunu da yükseltelim bakalım. Çalıştır diyelim. Güzel, seviyesi arttı arkadaşlar. Şimdi bakalım genimize. Geri gel abicim. Hala aynı gen. Aynı gen mi? Vallahi bilemiyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Otomatik kur diyelim. Onayla. Aha, neyi değiştirdik oğlum biz lan? Genimiz düştü. Dur arkadaşlar, ben ayarlayayım. Ondan sonra yine devam edelim. Şöyle devam edeceğiz arkadaşlar. Yerlere değiştiği için olmuş öyle. Şöyle bak, yerini değiştirdim. Düşmedi lan. Ne düşmedi abicim? Otomatik kur deyince yeri değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz yeri değişti. Tekrardan düzelteyim. Bak yükseldi. Bilmiyorum, yeni yeni şeyler şöyle yükseltelim bakalım. Şöyle gel bakalım. Yok. Aha şimdi 5 oldu. Ama artmadı. Sıkıntı yok. Ben bilmiyorum. Bunları da yakın zamanda öğrenmem lazım. Bunu işte çalıştır falan dedim. Biraz oyuncu vardı. Onları kullandım. 7 7 8 yaptım abim. Geri gel şimdi. Bir beceri kısmında bakalım burada yükseltebileceğimiz oyuncu var mı? İlk 11'de var. Niye yükselmiyor? Geri gel abicim. Ha şey yokmuş. Şunda var mı abicim bakalım. Bak 2 11'de varmış bir tane oyuncumuz. Ama şöyle yükseltelim. Geri gel abicim. Bunda var mı? Bak bunda da bir tane var. Tamam, yükselttik abicim. Bunda var mı? Bunda da var ama bunları ben değiştiririm ileriki zamanda. Hani oyuncum şu an yok. Oyuncu ekstra eklediğim zaman girdi bu tim. Bu kim?
Şimdi buradan çıktık arkadaşlar. Hala kayıt alıyormuş arkadaşlar. Bir mağaza kısmına ben geleyim. 104 genimiz olmuş arkadaşlar. Güzel. Mağazada hiçbir oyuncu falan çıkmadı. Şöyle geri gelelim görevler abicim. Bir de arkadaşlar ben bugün köye gideceğim inşallah. Bugün günlerden salı. Arife. Vlog çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Umarım istediğim gibi olur. Biraz heyecanlıyım. Kusura bakmayın. Umarım vlogum güzel olacak. İşte köye gidene kadar İstanbul'dan Samsun'a giderken. Neyse arkadaşlar hemen Tosta gelelim. Fazla uzatmayalım. Dur, yanlışlıkla kahramana tıkladık. Fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar. TOTS görevlerini bitirip kaydı bitireceğim. Gel abicim şimdi. Gel abicim şu tarafa doğru. Zınk oyna diyelim. Evet, maçımıza başladık. Maçımız derken hedefler olma. Dediğim gibi biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü vlog çekmeye, kamera karşısına çıkmaya falan pek alışkın değilim. Gerçi pek kendimi göstermiyorum. Yine yaptığım şeylere gösteriyorum da ama bilmiyorum. Heyecanlıyım o konuda. 6 puanımızı aldık. Devam edelim. Şimdi ikinci göreve. Şimdi TOTS görevlerine geldik arkadaşlar. Şeye geldik. <laughs> Konuşamadım. Heyecanlıyım. Bir iki defa. Hadi yavrum, hadi yavrum, hadi yavrum. Çıkma dışarı, çıkma dışarı, çıkma dışarı. Güzel, güzel, güzel. <laughs> Üçüncü sefer bitirdik. Üçüncü deneyişimde. Tabii geçemediğim yerleri göstermem arkadaşlar. Şöyle level mi aldık? Bilmiyorum. XP falan verdi ama şöyle üçüncü görevimize geçelim. Evet abicim, ver pası, ver pası, ver pası. Zınk. Zınk. Abi olmadı. Ay, diğer tavşana gel. Diğer tavşana gelmedi. Tamam da. Zınk. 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 Hadi abicim, hadi abicim, az puan kaldı, az puan kaldı. Hani hazırlanıyorum arkadaşlar. Hani bavulumu falan hazırlıyorum. Vlog falan çekmeye çalıştığım için. O yüzden hızlı bitsin istiyorum. Daha çekeceğim birkaç tane daha oyun var. Onları da yetişmek istiyorum. Akşam 8-9 gibi işte yola çıkacağız. Hemen şöyle devam et abicim. Oyna abicim.
Evet arkadaşlar, abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi yavrum şöyle zınk. Güzel güzel güzel, iki tane kaldı. Üste doğru olmadı olmadı. Kanalımda takip ederseniz arkadaşlar vloglarımdan haberdar olursunuz. Hani buradan memlekete gideceğim, köye. İşte köyde işte lan be, köyde bir şeyler göstereyim işte, bahçeyi, tarlayı, mallıya. Balığa gidersek yine balığa göstereyim, denize gidersek yine lan. Hadi bunu yapmam lazım, hadi. Heh, oldu herhalde üçün son seferde, tamam. Yani köyde işte vlog bilmiyorum nasıl olur artık göreceğiz. Siz de işte takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen şöyle aç bakalım. Bitti mi abicim? Bitti abicim. Gel abicim şöyle. Görevlere tekrar gel. Topla abicim burayı. Günlük ödülü aç bakayım, aç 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 aç. XP falan verdi. Şunu da al abicim. Açtık bunu da. Şöyle geldik bir mesaj kutusuna bakalım arkadaşlar. Mesaj kutusunda bir sürü arkadaşlık isteği var. Şöyle reddetmeden kabul edelim. Güzel güzel istekler gelsin arkadaşlar. Yine nasıl desem arkadaşlar, yine belirli bir gün belirleriz. Takipçilerime söylüyorum şu an. Birlikte vs atabiliriz. Yine siz takip edin kanalı arkadaşlar. Şuralar işte çok video çekiyorum ki köye gittiğim zaman oyun videosu çekemeyebilirim. Sadece vlog çekebilirim çünkü internet orada çekmiyor. Hani köy ortamını illaki bilen bilir. Orada internet biraz çekmediği için hem de wifi falan olmadığı için oyun videosu falan çekemeyebilirim. Sadece vlog çekip anca vlog internet harcayabilirim. Şimdi başka bir yıldız oyunlarıcı bir gelelim. Orada bir şey görev açılmış. Toparla abicim burayı da. Tamam, 100 jeton. Başka alabileceğimiz iş var mı? Ancak görev falan yapabiliriz. Onu da işte uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi. Videom bu kadardı arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem kusura bakmayın. Bazı kelimelere dilim dönmediyse yine mazur görün çünkü heyecanlıyım. İlk vlog değil de işte ikinci vlogum olacağı için biraz heyecanlıyım. Hani kamera böyle nasıl desem arkadaşlar, telefonu böyle kaldırıp yüzüme karşı bir şeyler, insan milletin içinde bir de heyecanlı olacak şimdi. O yüzden bilmiyorum arkadaşlar. Hala heyecanlıyım gördüğünüz gibi. Umarım istediğim gibi bir video çekebilirim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.